Start. Start de hemen.
Arkadaşlar bugün oynayacağız.
Doğumuza bakalım doğu. Doğu Revenge.
Arkadaşlar bu arada beni şey zannedebilirsiniz, erkek zannedebilirsiniz ama ben erkek değilim. Ben kızım.
Evet ben de kızım.
Benim de.
Ene. Oğlum ne oluyor?
Elif bir alemiyorum.
Alırsın alırsın. Ay çok tatlı. Ama alo. Illuminati oldu. Ee, ee, bunun gözü sarı. Neredeydi mutfak? Mutfak yok. <laughs> Zıplayarak, zıplayarak gidiyorum. Zıplayarak. <laughs> Tavşan oldum. Tavşan oldum. Iı, pizza. Aa, ne sıkı. <laughs> Sen ışığın bunu. Ana. Mutfağa mı sıç? Duru. Mutfağa bak acil. Ana ne buldum lan ben? Mutfakta mutfakta. <laughs> Banana. <laughs> Al mutlu ol. Al bakalım. Ne çabuk kirlendin lan. Aldım ben seni. <laughs>
Bir, üç, üç tane kirleniyor. En sonrası e, bir tane soru diye bir şey geliyor. Sarı bir tane
Yerinde dur bir yerinde dur. Tuvaletin dışında ne, ne yapıyorsun lan? Uçuracağım ben seni. Ben uçtum. Git. Git.
Elif ilaç
Ne?
ilaç yeri.
Sen yıkadın mı bunu?
Evet.
Ben hala savunuyorum bunu.
Hı, çok tatlı.
Top oynayacağız şimdi.
Yatırma onu, ben istemiyorum anaya. Yetmez mi? Ne çabuk hasta oluyor bu. İshal galiba. İshal, ben iğne almaya gidiyorum. İshal. Bu ishal.
Ya topa bak, topa bak. Top uzaya gitti.
Onun yüzünü vuracaksın.
<laughs>
O öyle seviyorum. Illuminati de o yüzden.
Yüzüme yüzüne vuru.
Al. İğne yapaydık be.
Allah! Vuramadım valla. Valla valla.
Ben de oğlan amı derdik.
Valla.
Top uçan. Uçan topu. Bana gel.
Alev koparacağım şimdi.
Ee, top inmiyor.
Ne?
<laughs> Aldım topu. Güldü. Gel küçük küçük top. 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 Hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Havada yakalamam lazım bunu. Ne? Aldım. Ne olur kaç. <laughs> Oh my god. Oh my god. Oh my god, oh my god, what is this?
Yemiyor. Yemiyor.
Ana! Uçuyor lan bu. Duru, top çok zor. Top uçuyor bildiğin. Hmm. Aa, bu burada. Sanki kaşı var bunun. Gülüyor.
Duvarlara gitti. Poğu tam kafasına çarptı Poğu'nun.
Ee, top nerede? Ee, top nerede? Dur, ben galiba topu kaybettim.
Yere yaslandı. Poğu uyuyor.
Aa, yok burada.
Poğu'nu vurdu şimdi.
Ee, horpiş. Horpiş, horpiş oluyor. Ben seni yakalayayım. Yaparayım. Hemen. Ben hemen geliyorum. Şu büyük.
Bu arada Duru.
Ne?
Tüm o... Anladın?
Tamam. Boklar mı topluyorsun böyle?
Evet cidden. <laughs> Evet. Tuvaletin yanında bir tane de var.
Evet, biliyorum. Bir de o televizyonda
Ya ben bir şey yapacağım, bir şey yapacağım. Bu arada Duru. Videoyu izledik. Da var. Selam. Tam üç buldum.
benim üç tane var.
Bende de. Tuvalete mi?
Aa, evet, üç tane var.
Duru ben tuvalete hoparlör atıyorum. Hı. Skibidi tuvalet çıkıyormuş. Tuvalete hoparlör atınca. Ana skibidi tuvalet.
Dolap açmış mı?
Aldı mı? Aldım. Anahtar var bende poğucum.
Mavi ev mi? Muslukta da var. Muslukta da var.
Buzlukta mı?
Muslukta.
Ne?
Bok.
Nerede?
Tuvaletin şeyinde de var. Ee, mutfağın şeyinde var. Mutfağın el yıkama şeyinde.
Evet sen nerelerde buldun başka?
Ben dört tane buldum.
Diğeri nerede? Ben sadece üç tane buldum. Aa buldum ben.
Ne?
Davetsiz misafir.
Nerede? Nerede buldun sen?
Buldum. Ben de dört oldu. Bir dört daha bulsam bir tane kalır. Şuraya da bırakmazsın. Videoda olduğumuz için bırakmaması lazım burada. Gözümüzün önünde umarım bırakmaz.
Tuvalette ne var?
Hmm.
Tuvalet.
Bunun altında bir tane daha bırakmış ya. Arabanın altına nasıl bıraktıysa.
Ne? Arabanın altında.
Boh boh ne olacak? Ha, uyu.
Yok ki altında.
Hadi yat yat.
Ben bakayım. Aa, bir tane daha buldum. Beş oldu.
Nasıl? Nerede?
Hani şey hani buzdolabının buzdolabının yanında bir tane musluğun ya, musluğun yanında buzdolabı var.
Ya hayır, ben onu buldum. Dur, ben onu buldum. Nothing, nothing, nothing. Bolina geldi. Oy yeni Bolina'm. Polina yok. Yuppi, yuppi.
Bir şurada var.
Her neyse peki. Valla Polina yok ha.
Bir şurada var.
Polina benim.
Bir burada var.
Dur, benim Polina yok.
Var benim. Oo,
Benim Polina gitti.
bu bu bu.
Ya bak güzelce beslen.
Bu bu.
Sadece seni besleyeceğim.
Bu bu bu.
Bak hatta mükemmel.
Bir de
Burada ne var?
şurada vardı.
Oo, sushi var ama ben...
Eylül atıyorum ben sana.
Tamam.
Video çekmiştim.
Hadi arkadaşlar, bu kadar yeter bence.